İstanbul'a 1000 yeni taksi geliyor. UKOME'ye 6 kez sunulan teklif kabul edilmişti. 750 minibüs ve 250 dolmuşun dönüşümü kura çekimiyle şeffaf ve adil bir şekilde gerçekleşti. 350 bin metrekarelik Çekmeköy Rahmi Demir Kent Ormanı yakında açılıyor. Ormanda yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, spor sahaları ve kır kahvesi yer alıyor. Alibeyköy'de 20 bin metrekarelik alana park yapıldı. Daha önce çevresi çitlerle çevrili ve atıl durumda olan parkta oturma grupları ve oyun alanı da yer alıyor. Silivri'deki Seymen Enerji Üretim Tesisi'nin kapasitesi arttırıldı. 760 bin İstanbullu'nun elektrik ihtiyacını karşılayacak enerji üretimi yapan tesisin kurulu gücü 25 megawatttan 37 megawatt'a çıkarıldı. İstanbul'a yeni bir gezi rotası kazandırılıyor. Restorasyon çalışmalarıyla Karasurları ve Bukoleon Sarayı açık hava müzesi olacak. Yedikule Gazhanesi'nden Silivri Kapı'ya kadar yeni gezi rotası oluşturulacak. Güngören'deki Mezbaha binası kültür merkezine dönüştürüldü. Merkezde Yuvamız İstanbul Kreşi, sosyal tesis gibi farklı alanlar bulunuyor.